Hepinize merhaba. Bugün sizler için tam 11 tane ev sıraladım. Zenginler paraları çok olduğu için bu parayı nasıl şeylerde harcayabiliriz diye düşünmüşler ve bu saçma sapan evler çıkmış ortaya. Denizin ortasında bir ev, kule gibi evler, ortasından ağaç geçen bir ev. Öncelikle Meryem'le gördüğüm bu ev işte ilk ev.
Bu nasıl bir ev?
Gerçekten çok garip bir ev değil mi? Hani paranız var, ağaç geçiyor evin ortasından gördüğünüz gibi. Gerçekten çok garip bir ev.
Bu nasıl bir ev?
Yani böyle evin en büyük probleminin ben şu olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani içinden Meryem Nur, düşünsene evin içinden sincap çıktığını. Yani bu ağaç bir de büyümeyecek mi acaba? O mantıksız kısmı şimdi. Bu ağaç büyüyecek ve o eve nasıl sığacak bilmiyorum. Evin içinden ağaç delip geçecek.
Büyüyünce cam kırılacak.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Ormanın içinde yani tamam zenginsin ama niye ormanın içinde böyle bir ev yaptırıyorsun? Gerçekten çok garip. Wow, Meryem Nur evi görüyor musun? Sen ne düşünüyorsun?
Evet. Muhteşem.
Perfect, perfect, perfect düşünüyormuş. Arkadaşlar bu evi ben dün görmüştüm videoyu hazırlarken ve ilk başta arkadaşları bunu yaptıracağında çok gülmüşler, alay etmişler. Neden böyle bir ev yapıyorsun diye. Şu anda bu evin değeri arkadaşlar 1 milyon dolarmış. Meryem Nur, bu para ne kadar çok para biliyor musun? Bu arada evin parmak izi okuyucusu falan var. Bence ev çok güzel arkadaşlar. Kaç veriyorsun bu eve?
10 üzerinden 10.
10 üzerinden 10 veriyormuş. Ben puanlama bilmiyorum, 10 veriyorum. Çok süper, süper bir ev. Denizin ortasında bir ev. Şimdi ben düşünüyorum da düşünsene bir sabah kalkıyorsun ve evinin ortasında balina var. Yani balinalar çok yükseğe gidiyor. Yani okyanusun ortasında evin olursa ne olacak? Balina da girer, köpek balığı da girer, her şey girer. Ama yani aç kalma ihtimali yok bu arada. Her türlü balık tutar. Biz balık yemiyoruz maalesef arkadaşlar. Çok pahalı. Fakiriz. Eve bakar mısın? Yatak odanın içinde bir sürü balık geçiyor. Düşünsene uyanıyorsun ve böyle bir görüntüyle karşılaşıyorsun. Mükemmel değil mi?
Tuvalete girince balıklar.
Evet, tuvaletini balıklarla birlikte yapıyorsun.
Bu ara
Balıkların bizi görmesi biraz korkutucu olabilir. Ve bu gördüğünüz ev tersten ev. Gördüğünüz bu ev arkadaşlar Antalya'da yapılmış. Turistik olarak tabii ki de kimse bu evde kalmıyor. İnsanlar fotoğraf çekilmek için falan yapıyorlar. Biliyorsunuz ki zaten haberlerde falan görüyordursunuz. Bu arada ultra lüks fakir evimde zenginlerin evlerini eleştiriyorum. Şu anda ne kadar garip hissettiriyorum size anlatamam arkadaşlar gerçekten.
Bu da ters ev. Arkadaşlar göster. Bu da ters evmiş.
Ve her şey evde tersten bu arada.
Gökdelen yapanı gördük. Okyanusun ortasında ev yapanı gördük.
Ama kumdanı gördüm.
Şimdi de evet, yerin altında arkadaşlar ev yapmışlar. Aslında bunlar garip değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı da çalışmışlar bu arada. Evin içi böyle. Ya aslında klostrofobi mi diyorlar? Onda da bowling yeri bile var. Klostrofobiler için kötü olabilir. Ya bu evin penceresi yok ama.
Ama gökkuşağlıydı.
Şimdi ben şöyle bir şey merak ediyorum arkadaşlar. Eminim ki sizler de merak etmiştirsiniz. Şimdi deprem yerin altından geliyor ya. Eğer deprem olursa bunlar ne yapacak? Gerçekten ben çok merak ediyorum. Meryem de düşünsen evin altında deprem oluyor.
Evet.
Allah korusun. Gerçekten bu depremi daha fazla hisseder bir de.
Deprem olunca onlar kaç katı aşağı iner.
Yerin altındalar zaten çok tehlikeli bence.
Ama düşünsene ışıklı ev olursa parlayamaz.
Ya zaten girişi bile çok küçük arkadaşlar, yani çok rahatsız edici. Ve oraya o eşyalar nasıl girmiş?
Bence eşyaları önce koymuşlar, evi sonra kurmuşlar. Evi önce kurmuşlar, eşyaları sonra koymuşlar.
Gördüğünüz bu ev arkadaşlar aslında çok lüks bir ev gibi duruyor ama bence benim beğenmediğim kısım sadece üstteki çimenler arkadaşlar. Evet, doğal bir görünüm vermiş ama gördüğünüz gibi kuruyunca kötü duruyor. Gördün mü Meryem Nur?
Ben buna 10 üzerinden 7 verdim.
Bu arada ultra fakir evimden bunları eleştiriyorum ama arkadaşlar tabii ki de bunların zenginlerin arkadaşlar çok değişik zevkleri oluyor. İleride ben de zengin olursam ben de çok değişik zevklerime sahip olmak istiyorum arkadaşlar.
Zengin olsak bir sürü video çekeriz.
Zaten fakir olduğumuz için belki de bir sürü video çekiyoruz. Neyse arkadaşlar, bir videoda neden bu kadar fakiriz dedik bilmiyorum.
Ben de.
Zenginiz
Celip haven uta.
diye bir ev arkadaşlar. Mağaranın içinde galiba. Gerçekten aslında ya bilmiyorum, böyle bir evde neden yaşamak isteyeyim mesela. Ben şahsen yaşamazdım arkadaşlar. Ya Allah aşkına hiçbir ev yok kenarında, görmüyor musun? Dağların içinde.
Ben düşünüyorum da ormanın içinde, mağaranın içinde olsa ayı falan gelir.
Ayı falan gelirmiş. Arkadaşlar yani gördüğünüz gibi dediği gibi Meryem Nur'un ayı gelebilir mesela, değil mi? Kurt gelebilir, her şey gelebilir ama en büyük dert bence bu değil arkadaşlar. Örneğin buradaki adam A101'e gitmek istese nasıl gidecek? Ev güzel gerçekten, benim hoşuma gitti.
Ben buna 100 puan.
Bir şey söyleyeceğim. Bu evler niye hep ormanın ortasında? Bunlar mesela şöyle bir şey. Diyelim ki arkadaşlar ben çok zengin bir insanım. Ve zengin oldum. Böyle bir evi yaptırırdım ama ne yapardım? İşte kafa dinlemek için ya da kışın, yazın düşünüyorum. Şöyle bir bakar mısın? Kar yağdığında çok güzel gözüküyor gerçekten.
Böyle bir tane ben kafe gibi ev, sonra alt sonra böyle çatısı var.
İşte ahşap ev onlar, dağ evi falan diyorlar. İnsanlar kafa dinlemeye gidiyorlarmış arkadaşlar oralara.
Bu ara arkadaşlar hep Ömür amcam yatakta video çekerken ben yoktum ilk defa.
Vardın. Gülmeme challenge vardı ya, onu beraber çekmiştik burada, hatırladın mı?
Evet. İki tane ben vardım. Ama diğer hepsinde ben.
Evet, bu gereksiz bilgi sizler için. Ve bu evde arkadaşlar yine ormanın ortasında ama gerçekten Bu ev benim dediğim gibi hoşuma gitti ama dediğim gibi arkadaşlar ben zengin olsam bunları şahsen kafa dinlemek için giderim.
Ama ters.
Çünkü ben şehir merkezlerinden hoşlanıyorum arkadaşlar. Yani ne bileyim böyle insan görmek isterim. Kalabalık yerlerden hoşlanıyorum. Ama arkadaşlar dünyanın en kalabalık yerlerinde olsam bile her zaman yalnız kalan bir insanım arkadaşlar. Yalnız kalmak seçeneğim değil kaderim. Neden bunu söyledim bilmiyorum ama öyle işte, kalabalık olması fark etmiyor.
Düşünsene bahçenin içinde.
Wow, içine baksana.
Wow. Ormanın içinde hazine bulur.
Gerçekten aslında çok güzel bir manzarası var. Hoşuma da gitti yani. Böyle bu ev benim çok hoşuma gitti öncelikle. Şunu söyleyeyim çünkü doğanın görünümü de bozmuyor. Bu ev aynadan. Dışarıdan görünmez oluyorsun yani. Bu eve girdiğinde görünmüyorsun. Doğayı da bozmuyor aynı zamanda. Benim hoşuma çok gitti. Çok güzel yani, çok beğendim. Sen ne düşünüyorsun Meryem Nur?
Bence güzel yani.
Meryem Nur bütün evlere güzel diyor arkadaşlar.
Yani bir yeri göreceksek camdan görebiliriz.
Ama şöyle bir şey, benim gibi sakar bir insan arkadaşlar mesela bu cama yani çarpabilir. Size bir gereksiz anımı anlatayım mesela. Ben bir kere okul gezisine gitmiştim arkadaşlar. Okul gezisinde de böyle cam bir kapı vardı. Benim de elimde meyve suyuyla kek vardı. Ben cam kapıyı görmemiştim. Cam kapıya toslamıştım. Herkesin içinde öyle bir rezil anım var. Neden bu anıyı size anlattım bilmiyorum. Hala utanıyorum. Ve utandığım halde anlatıyorum. Çok değişik bir insanım. Bu benim ilk böyle değişik, böyle ilginç evleri incelediğim içeriklerde. Bir dahakine daha değişik bir şekilde yapmak istiyorum bunu. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Dediğim gibi ultra fakir evimizde ultra zengin insanların evlerini eleştiriyoruz ki neden olmasın yani. Nur, aralarında en beğendiğin ev hangisiydi?
Hani vardı ya böyle güzel bir ev.
Üçüncü evi beğenmiş. Yani bu evi beğenmiş Meryem Nur. Ama benim en favori evim okyanusun ortasındaki ev. Eğer bir zengin olsam Ama zengin olsam da okyanusun ortasında bir ev yaptırmam arkadaşlar.
Benim de.
Ben çünkü evime istediğim zaman girip çıkamayacağım ve sürekli tekne gemi uğraşamam böyle şeylerle.
Evet.
Kısacası böyle evler vardı işte gördüğünüz gibi. Umarım beğenmiştirsiniz arkadaşlar. Aslında şöyle de bir şey var, bunu da söylemek istiyorum. Bazıları malikanelerde, ne bileyim böyle aşırı lüks evlerde, saray gibi evlerde yaşıyorlar ama yine mutsuzlar. O nasıl oluyor onu da bilmiyorum ama biz bu mahallemizde şu anlık mutluyuz arkadaşlar. Yani mutlu sayılıyoruz. Öyleyiz yani.
Arkadaşlar üçgenli bir olsa ters olsa böyle olmaz.
Ters evden bahsediyor. Olmuyormuş gerçekten.
Yorum yapın, beğenin.
Bay bay.